Sevdan yüreğime, özlemin canıma, vuslatın ömrüme bedel olsa da sen benim sabrımın sonu, kalbimin yolusun, yüreğimin sevdası. Bir hasret kadar uzak olsan da bir nefes kadar yakınsın yüreğime, ömrüme ömür katan yarim, sevdam. Güzel vaatlerim yok benim, bir kalbim var, bir de sana ömür boyu bakabilecek gözlerim. Yeter mi sevgili? Ben seni uzaklarda sevdim, ben seni mısra mısra döktüğüm şiirlerde sevdim. Ben seni dilimle değil, yüreğimle sevdim. Özlüyorsa özlediğim, özlemek güzeldir. Bekliyorsa beklediğim, beklemek güzeldir. Seviyorsa sevdiğim, işte bu her şeye bedeldir. Özledim seni sevdam. İlla bir kelimeye sığdıracaksam seni, ömrüm derim, seni seviyorum bir tanem. Dünyanın neresinde olduğun umrumda değil. Kalp atışını kalbimde hissediyorsam canımdasın. Ben seninle oturup susmayı bile sever oldum. Yeter ki yanımda ol. Sevmek gözünden sakınmaksa öyle seviyorum seni. Sevmek görmeyince yanıp kül olmaksa öyle seviyorum seni. Sevmek her an hissetmekse öyle seviyorum seni. Sen benim hislerimin sahibi, kalbimin bir tanesisin ömrüm. Seni seviyorum, kalbimdesin.